Ali Babacan demiş ki benim hükümetten ayrıldığım dönemde Bakanlar Kurulu'nda boş kağıtlar imzalanıyordu. Buyurun. Hükümetten kendi ayrıldıktan sonraki dönemi söylüyor. Kendi hükümetteyken acaba hiç böyle bir şey olmadı mı? Acaba kendisi de hiç boş kağıda imza atmadı mı? Ben de onu merak ediyorum gerçekten. Hükümetten ayrıldığım dönemde Bakanlar Kurulu'nda boş kağıtlar imzalanıyordu. En son üstü dolduruluyordu. Erdoğan nasıl derse ona göre dolduruyorlardı. Yani bakanlar teslim olmuş, önüne gelen kağıdı boş kağıda imzalıyor. Sayın Erdoğan ne derse ona göre üstünü doldurursunuz. Bakan o zaman ne yani bakan? Ha pardon, tabii bakan canım bakıyor işte böyle. Bu kadar. Bakanın görevi bakmak işte, bakıyor. Görevini yapıyor. Biz anlamıyoruz yani. Adamın adı bakan zaten. İşlere bakmıyor yani. Yani önüne getirilen kağıda imza atmak için kağıda bakıyor. Sayın Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanıyordu. Yine tek imza ile alınıyordu aslında bu kararlar. O dönemin bakanlarına sormanız lazım. Biz ayrıldıktan sonraki dönem oluyor bunlar. Bütün bu KHK'lar öyle. KHK'lar da böyle diyor. Bizim vakıf da son KHK ile kapatılmıştı. Tüm 140 bin kişi KHK ile işten atıldı. Binlerce vakıf dernek hepsi kapatıldı. Hepsi KHK'larla ve Ali Babacan'ın dediğine göre bunları imzalayan bakanların haberi bile yok. Boş kağıda imza atmışlar, üzerini sonradan doldurmuşlar. Şimdi bu bakanlar için büyük bir ayıp da, o ayrı bir şey. Bir de bunu kim yapıyor? Bence bunu yapan hükümetle birlikte asıl devlet. Devlet denilen mekanizma bunu yapıyor. Diyor ki hepsinden imza al, biz üzerini dolduracağız. Ne gerekiyorsa onu yazacağız. Neyi istiyorsak onları işten atacağız. Ne düşünüyorsak ona göre kiminin fabrikasını kapatacağız, kiminin vakfını, kiminin televizyonunu, kiminin gazetesini, kiminin yurdunu, hepsi imzalasınlar. Biz rahat olalım, istediğimizi yazalım üzerine. Şimdi buna göre bu KHK'lar geçerli olabilir mi?
Bunun üzerine idare hukukçusu Profesör Metin Günday demiş ki Ali Babacan dediği doğruysa, bakanlar görmeden imzaladıysa bu KHK'lar geçersizdir. Geçersizdir. Bunlar hukuken yok hükmündedir. Dolayısıyla da o KHK'larla işten çıkartılanlar, kapatılan vakıflar, dernekler, yurtlar, üniversiteler hepsi ile ilgili o hükümler hepsi geçersizdir ve devlet onlara tazminat ödemek zorundadır. Hepsini geri işe almak, o vakıfları, dernekleri, üniversiteleri hepsini geri açmak ve de hepsine tazminat ödemek zorundadır ve bunu yapanlar da ceza almak zorundadır. Ali Babacan böyle bir şeyi kafasından uydurduğunu zannetmiyorum. Bunlar yani kendisi de bakanlık yapmış bir insan. Hepsi kendisinin arkadaşları, bakanlarla sabah akşam beraberler. Onlardan demek ki bunu öğrenmiş. Yani bize boş kağıdı getiriyorlar. Biz imzalıyoruz. Adam yerine koyan mı var bizi? İmzalama da gör. İmzalamadığın an aynı anda görevden alınıyorsun, bakanlıktan azlediliyorsun. Bu durumda bunlar bu ayıbı işleyene kadar bakanlıktan istifa etmeleri gerekmez miydi? Evet, gerekirdi. Bu da meselenin ayrı bir yönü. O onların ayıbı. O onların ayıbı. Onlar o ayıpla yaşayacaklar. O ayıpla da ölecekler. O onların ayıbı. Ama bir de bunu yaptıranlar, bunlar bunun hesabını vermeli. Tabii bunu ispat edebilir mi Ali Babacan? Zannetmiyorum. Belki devran değişirse, devran değişirse belki bazı bakanlar konuşmaya başlar. Yani evet bize böyle yaptılar, şöyle yaptılar. Ha maşallah yeni konuşuyorsun yani. Ya hadi git hadi. Adam dediğin görmediği kağıda imza atmaz. Üzerinde ne yazdığı belli olmayan kağıda imza atmaz.
Yani sırf o makamda kalabilmek için. Allah için değil. Hani Allah için olsa dersin ki hani öyle güvendi, öyle inandı, öyle yaptı. Bu o değil yani. O makamda kalabilmek için. Makam yani, başka bir şey değil yani. Lanet olsun makamına. En büyük makam hiçlik makamıdır. Hiç olun, en büyük makama çıkmışsınız demektir. Bakanlıktan da, başbakanlıktan da, cumhurbaşkanlığından da üstündür. Hiç olmak. Bunlar nerede? Bu lezzeti tatmak nerede? Bunların bildiği tek lezzet ya makam, ya para, ya kadın, ya mevki. Başka lezzet bildikleri yok ki. Bu bir utançtır. Şimdi diğerleri belki böyle açık açık konuşmayacaklar. Çünkü kendi ayıpları. Ama Ali Babacan da bakkal kasap değil yani. O bakanların arkadaşı yani bu adam. Demek onlardan öğrenmiş. Demek böyle yapılıyormuş. Ha, demek ki iş kitabına uyduruluyor. Bakanları adam yerine koymuyorlarmış demek ki. İmzalıyor mu, imzalamıyor mu? İmzalamıyorsan defol git. Başkası gelsin yerine. Bu şekilde, çünkü Bakanlar Kurulu kararı ittifakla alınması gerekiyor. Benim bildiğim kural böyle. Yani çoğunluğun imzalaması yeterli değil. İttifakla tüm bakanların imzalaması gerekiyor. O yüzden imzalamayan istifa etsin diyorlar. O da makamda kalabilmek için peki efendim diyor, imzalıyor. Ali Babacan'ın şehadeti bence yeterli bu konuda. Diğerleri şahitlik yapmasa da anlamış olduk. Demek ki KHK'lar böyle çıkarılmış. Anlamış olduk. Aynı profesör demiş ki OHAL komisyonunun bunlara dayalı red kararları da geçersizdir. Evet, yani zaten KHK'larla olan her şey geçersiz o halde. OHAL komisyonu da bunlara dayanarak mesela bazı başvurular reddediyor. Diyor ki işte sizinle ilgili KHK var. Dolayısıyla başvurunuz reddedilmiştir. Zaten KHK kanunsuz. Dolayısıyla olağanüstü hal komisyonunun da kararları geçersiz yani. Daha neler ortaya çıkacak?